Çek çek.
Hayırlı olsun.
Baba teşekkür ederim.
Ya böyle bir şey olmayacak Salih Baba. Allah belamı versin, çok mutlu edeceğim kızını.
Şşş! Burada da baba var. Biz Şam babası mıyız? Bizim elimizi öpen yok mu? Eyvallah. <laughs> Göreceğim ben seni gelin hanım, göreceğim. <laughs>
Recep Efendi, sen otur istersen.
Ha. Niye oturacakmışım ya? Kutlama mutlama yok mu? Yoksa gidelim baba. <laughs> Ha, yüzüğü falan taktık. Kalkın be! Zil çalıp da oynayacak halimiz yok ya, hadi! Sen kalıyor musun? Tabii ya. Nasıl olsa iş güvesi girdim buraya.
Ben geliyorum. Siz geçin.
Gel baba, gel.
Ne yapıyorsun?
Allah mesut etsin kızım. Teşekkür ederim.
Vallahi hepinizden çok özür dilerim. Salih Baba, yani sarhoş olduğunu anlayınca getirmemem gerekiyordu ama...
Başlarım lan nişanınıza. Enayiler!
Ateşim var mı?
Ateşim yok.
Ne bu afra tafra?
Ablamlar bu kadar hazırlık yaptı. Bilemedim yani. Hani ziyan olmasın diye.
Mert. Tamam. Yüzüklerimizi taktık işte.
Ateşim yok de tamam. Allah Allah!
Baba.
Ateşim yok diyorum kardeşim, anlamıyor musun?
Hay senden ateş isteyene de. Yoksa yok lan. Ne bu tafra? Ha?
Baba. Baba gel sen şöyle ha.
Baban mı?
Ha, ne oldu? Beğenemedin mi?
Bence bir an önce al götür buradan.
Sana mı soracağım lan babama ne yapacağımı? Ha?
Mert.
Kimsin lan sen? Konuşsana lan! Sana mı soracağım dedim.
Mert! Mert!
Konuşsana!
Mert! Mert yapma.
Konuşsana lan!
Lütfen dur Mert.
Hüznün çırpınarak körfezden yükseldiği, İzmir'in üzerine çökmüş isyanım ben. Yüksek duvarlar ardında sayısız insan yaşar içimde. Hepsini tanırım. Hiçbirini tanımam. Onlar için sadece bir semtim ben. Sevdaları yüreğinde, umutları cebinde, özde dostluklarıyla düşlerini bulut beyazladığında sakladıkları bir semt. Tere bulanan öfkenin sokaklarında kol gezdiği, ölümün bile karşı duramayacağı dostluğun zamane tanığı, İzmir'in üvey evladı. Öteki çocuğuyum ben. Ben kim miyim? Sen hala bilmezsin ama benim adım Gültepe.
Cihan? Cihan! Cihan! Yardım edin! Yardım edin! Halide! Halide!
Ömer. Yaşadığını söyle bana.
Ambulans arayın hemen, çok acil. Lütfen buyurun. Ambulans arayın, çok acil. Lütfen boynunu kımıldatmasın. Ambulans çağır.
Biz Cihan'la çocukken siz bizim için bir oyundunuz. Köşke ne zaman geleceğinizi bilmeye çalışırdık. Kapı her çaldığında siz misiniz değil misiniz diye iddialaşırdık. Bahçeye adım attığınız zaman topuklarınızın seslerini sayardık merdivenlerde. Adımlarınız yaklaştıkça heyecan basardı. Hakkınızdaki her şeyi bilmeye çalışırdık. Saçınızı kestiniz mi, topladınız mı mesela? Ya da o gün elbise mi giydiniz yoksa etek mi? Kapıdan girdiğinizde yüzünüz gülüyor mu olacak yoksa asık mı olacak? O gece köşkte kalacak mısınız ya da... Cihan onu çok sevdiğinizi biliyor. Dilimiz söyleyemese de kalbimiz bilir. Kalbimiz sevildiğimizi bilir. Bunu Cihan da biliyor.
Merak etmeyin, Cihan durumu gayet iyi. Her şey kontrol altında.
Ah, şükürler olsun.
Bu gece solunum desteğine ihtiyacı olacak. Yarın sabah kontrollerini yaptıktan sonra da çıkıp çıkmayacağına karar vereceğiz.
Görebilir miyim? Yani görebilir miyiz?
Yani görmek için şu an çok erken. Cihan'ın bu gece uyuması gerekiyor. Gülru babanlar aşağıda. Belki seni görmek isteyebilirler.
İyi geceler Gülru.
İyi geceler Gülfem Hanım. Ah be arkadaşım. Neden yaptın ki böyle bir şey?
Allah kahretsin ya, ben niye gitmedim ki kızın peşinden hastaneye?
Ne o?
Doluya döndü. Evleri, sokakları bastı, trafik felç oldu.
İlk günden aldın mı boyunun ölçüsünü?
Kanal D ekipleri de o trafikte mahsur kaldı.
Baba bir sus.
Hemen söyleyelim,
Çay isteyen var mı?
Ben alırım Nacihan'ı.
yağışlar cuma gününe kadar devam edecek ama barajlar oldu.
Ya Mert Efendi, sen öyle büyük efendilerin çöplüğünde ötersen, böyle ağzının payını alıp oturursun. Dur hele dur. Daha tefe koyup oynatacak o karı seni.
Baba düzgün konuş ha, nişanlımdan bahsediyorsun.
Abi hiç geçiyor görmüyor musun? Lütfen biraz sakin ol. Lütfen.
O yakasına yapıştığın herif var ya, işte o nişanlın olacak karıyı o paklar.
Ulan senin...
Ay iyi misin, ne yaptın? Tüh, Allah kahretsin! Kan revan içinde ortalık, Allah kahretsin!
Bir dur be Nacihan'a be!
Nacihan'ı diyor bir de. Gencecik gelin geldiğim evde gün yüzü görmedim senin o.
Ya boş ver anneme, gitme abi ne olur. Boş gitme.
Koyma! Defol git lan! Bir daha da gelme bu eve!
Bir daha gelmeyeceğim zaten.
Bir bardak getir bana.